Airbus'un rekabetini ortadan kaldıracak kadar devrim niteliğinde bir uçak hayal edin. Tüm dünyadaki havayolu şirketlerinin hayallerini süsleyen bir hava devi. Ancak bugün bu hayal bir kabusa dönüştü. Eskiden Boeing'in en güçlü silahı olarak görülen Boeing yedi yüz yetmiş yedi X tarihinin en ciddi krizini yaşıyor. Boeing C E O'sunun son açıklaması dünya havacılık sektöründe deprem etkisi yarattı. Bu hikaye bin dokuz yüz seksenlerde Boeing'in iç bir araştırma yapmasıyla başlıyor. Amerikan şirketi kısa ve orta mesafeli uçuşlar için mükemmel olan Boeing yedi altı yedi ile pazarı zaten domine ediyordu. Ancak analistler pazarda büyük bir boşluk olduğunu keşfettiler. Yüksek kapasiteli, uzun menzilli bir çift motorlu uçak eksikti. Avrupa'daki rakibi Airbus, A üç yüz otuz ve A üç yüz kırk modelleriyle bu cazip pazarda zaten konumlanmıştı. Tehdit gerçek ve giderek büyüyordu. Boeing ilk olarak hızlı bir çözüm önerdi. Mevcut yedi yüz altmış yediyi uzatıp yedi yüz altmış yedi eksi adını vermek. Ancak havayolu şirketleri bu öneriyi reddetti. Daha geniş bir gövde ve devrim niteliğinde işletme maliyetleri istiyorlardı. Boeing'in başka seçeneği yoktu. Sıfırdan başlamak zorundaydı. Cevap ne mi oldu? bin dokuz yüz doksan yılında resmi olarak piyasaya sürülen Boeing yedi yüz yetmiş yedi. dört yıllık yoğun bir geliştirme sürecinin ardından prototip bin dokuz yüz doksan dört yılında ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Sivil havacılık daha önce böyle bir şey görmemişti. Dönemin standartlarını tamamen değiştiren bir teknoloji harikası. bin dokuz yüz doksan beş yılında United Airlines, Londra Heathrow ile Dulles Uluslararası Havaalanı arasında ilk ticari uçuşunu gerçekleştirdi. Bu, olağanüstü bir başarı öyküsünün başlangıcıydı. bin dokuz yüz doksan beşten iki bin ona kadar geçen on beş muhteşem yıl boyunca yedi yüz yetmiş yedi Avrupa'daki rakiplerini adeta ezip geçti. Airbus, A üç yüz otuz ve A üç yüz kırk modellerinin bu Amerikan canavarı tarafından yutulmasını çaresizce izledi. Havayolu şirketleri bu uçağa kapışırken Boeing yüzlerce adet sattı. Uçak hem yolcu hem de kargo taşımacılığında güvenilirliğini kanıtladı. Başarı o kadar büyük oldu ki Boeing hızla iki varyant geliştirdi. iki yüz serisi ve üç yüz serisi, her biri üç farklı versiyonda. Bu uçakların olağanüstü popülaritesini kanıtlayan etkileyici bir katalog. Ancak ticari havacılıkta yenilik asla durmaz. iki binli yılların ortalarında Airbus, şimdiye kadar üretilmiş en gelişmiş teknolojiye sahip ve en yakıt tasarruflu büyük yolcu uçağı olacağını vaat eden iddialı A üç yüz elli programını duyurur.
Boeing, saygın yedi yüz yetmiş yedi modelinin başarısına rağmen bu yeni nesil Avrupa uçaklarıyla rekabet edemeyeceğini hemen anlar. Teknoloji savaşı resmen başlar. iki bin on üç tarihi bir dönüm noktası oldu. Boeing, yedi yüz yetmiş yedi X programının resmi duyurusuyla büyük bir hamle yaptı. Vaatler kesinlikle muhteşemdi ve sektörün ağzını sulandırdı. Daha fazla yolcu koltuğu, enerji verimliliğini yeniden tanımlayacak devrim niteliğinde motorlar ve uçuşları her zamankinden daha güvenli ve konforlu hale getirecek en son teknoloji. Ama en önemlisi neydi? Boeing iki bin yirmi yılında teslimatı garanti ediyordu. Bu süre tamamen gerçekleştirilebilir görünüyordu. Etkisi anında ve olağanüstü oldu. Havayolu şirketleri sanki altın külçeymiş gibi siparişler yağdırmaya başladı. Dubai'nin prestijli havayolu şirketi Emirates, iki yüz beş adetlik siparişle tüm rekorları kırarak yedi yüz yetmiş beş X'in tarihindeki en büyük siparişi verdi. Cathay Pacific yirmi bir uçakla onu takip etti. Qatar Airways, Singapore Airlines, Lufthansa. Tüm büyük havayolu şirketleri pastadan payını almak istiyordu. Herkes iyimserdi. Gelecek parlak görünüyordu. Ancak tam da bu noktada hikaye dramatik bir hal alıyor. iki bin on dokuz ilk darbe bir balyoz gibi vuruyor. Programın teknolojik devrimi olması beklenen yeni G E dokuz X motorları onay testlerinde ciddi ve endişe verici kusurlar ortaya çıkarıyor. Kompresörün önündeki stator, hesaplamalarda öngörülenin çok üzerinde anormal bir aşınma gösteriyor. Daha da kötüsü, mühendisler beklenen seviyeleri tehlikeli bir şekilde aşan egzoz sıcaklıkları tespit ediyor. General Electric'in başka seçeneği yok. Tüm testleri durdurmak ve başa dönmek. Arızalı bileşenin tasarımı tamamen yeniden yapılmalı. Bu tüm dayanıklılık testlerinin baştan yapılması ve daha sonra üretilmiş tüm motorların sökülüp yeni parçalarla donatılması anlamına geliyordu. Aylarca gecikme birikiyordu ancak Boeing iyimserliğini koruyordu. Şirket iki bin yirmi tarihine yetişebileceğini düşünüyordu. Sonra düşünülemez olan gerçekleşti. Kritik bir dayanıklılık testi sırasında bir kapı basınçtan dolayı adeta patladı. Bu test uçağın ticari hizmet sırasında karşılaşabileceği en aşırı koşulları simüle ediyordu. Trajik olan neydi? Bu olay A B D Federal Havacılık İdaresi müfettişlerinin huzurunda meydana geldi. Bu görüntü Boeing için felaketti. Bu önemli güvenlik sorununu tespit etmek ve gidermek için tüm testler derhal askıya alındı. iki bin yirmi yılı da beraberinde yeni sorunlar getirdi. Küresel salgın havacılık endüstrisini tam anlamıyla vurdu ve onu kelimenin tam anlamıyla diz çöktürdü. Sağlık kısıtlamaları tedarik zincirlerini felç etti.
Tedarikçiler bileşenleri gerekli hızda üretemez hale geldi. Boeing iki bin yirmi yılı boyunca ve iki bin yirmi birin büyük bir bölümünde istenen geliştirme hızını sürdüremez hale geldi. Sektör iki bin yirmi bir ortalarında yavaş yavaş canlanmaya başlarken Federal Havacılık İdaresi en acı darbeyi vurdu. Amerikan düzenleyici kurum yedi yüz yetmiş yedi X'in önemli sertifikasyon aşamaları için kesinlikle hazır olmadığını açıkça duyurdu. En erken iki bin yirmi üç ortası veya sonu öncesinde hiçbir sertifika verilmeyecek. Gerekçe olarak gösterilen nedenler çok ağır, teknik verilerin bariz eksikliği, gerekli ön güvenlik değerlendirmelerinin yapılmaması. Bu noktada yedi yüz yetmiş yedi X'in ilk planlamaya göre en az dört yıl geciktiği ortaya çıktı. Bu uçağı bekleyen havayolu şirketleri için bir felaket oldu. iki bin yirmi ikide yeni dramlarla dolu bir yıl oldu. Bu kez sorun yine G E dokuz X motorlarında ortaya çıktı. Deneme uçuşu sırasında motorlar tehlikeli bir şekilde aşırı ısınmaya başlar ve acil durum alarmları devreye girerek mürettebatın motorları derhal durdurmasını gerektirir. Boeing, General Electric'in bu tekrarlayan soruna kesin bir çözüm bulana kadar tüm üretim sürecini bir kez daha askıya almaktan başka seçeneği kalmaz. iki bin yirmi dört yılı bu serüvenin belki de en dip noktası oldu. Ağustos ayında mühendisler motorların gücünü uçağın yapısına aktaran kritik bileşenler olan itme çubuklarından en az birinde çatlaklar olduğunu keşfettiler. Bu, göz ardı edilemeyecek ciddi bir güvenlik sorunu. Bunun hemen ardından yedi yüz yetmiş yedi X'in tüm test filosu yere indirildi ve tüm testler yeni bir emre kadar durduruldu. Bu sorunların birikmesi karşısında havayolu şirketleri öfkeleriyle patladı. iki bin yirmi birden beri yirmi bir uçağını bekleyen Cathay Pacific, çoktan yenilenmesi gereken eski filosunu yenilemek için astronomik meblağlar harcamak zorunda kaldı. Rekor düzeyde iki yüz beş sipariş veren Emirates, hiç yapmaması gereken yenileme programlarına beş milyar dolarlık akıl almaz bir yatırım yapmak zorunda kaldı. Şirketin C E O'su Sir Tim Clark, sözünü sakınmadan Boeing'in bu devasa faturayı ödemesini talep ediyor. Qatar Airways, Singapore Airlines, Lufthansa, her ay memnuniyetsiz havayolu şirketlerinin listesi tehlikeli bir şekilde uzuyor. Bazıları siparişlerini iptal etmek ve Avrupalı rakiplere yönelmekle açıkça tehdit ediyor. Bu patlamaya hazır ortamda Boeing'in yeni C E O'su Kelly Ortberg göreve başladı. Ortberg'in açıklaması tüm dünya havacılık sektörünü şok etti. yedi yüz yetmiş yedi X son vaatlerin aksine iki bin yirmi beşte teslim edilmeyecek. Ancak iki bin yirmi altıda teslim edilecek. Sanki bu yetmezmiş gibi Ortberg, şirketi köklü bir şekilde yeniden yapılandırmak için on yedi bin çalışanın işine son verileceğini de açıkladı.
Peki Ortberg bu kadar riskli ve sert bir kararı neden aldı? Uzmanlar üç ana neden belirledi. Birincisi, Boeing yedi yüz yetmiş beş X'in tüm kusurlarını, özellikle de son zamanlarda ortaya çıkan itme kolu çatlakları sorununu tamamen gidermek için önünde çok büyük bir iş olduğunu çok iyi biliyor. İkincisi, şirket sivil havacılık tarafından yapılan seksen dokuz denetimden otuz üçünde başarısız olduktan sonra yetkililer tarafından sıkı bir denetim altında tutuluyor. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, Ortberg uzun süredir güvenlik ve kaliteyi ikinci plana atarak kısa vadeli karı ön plana çıkarmakla suçlanan Boeing'in şirket kültürünü tamamen değiştirmek konusunda kararlı görünüyor. Bu cesur strateji doğru mu? Bir yandan Boeing'in nihayet kalite ve güvenliği pazara hızlı girişin önüne koyduğunu göstererek kaybedilen güveni geri kazanabilir. Öte yandan bu çok büyük ve tehlikeli bir bahis. Kaç havayolu şirketi daha beklemeyi kabul edecek? Cathay Pacific, telafi etmek için otuz adet Airbus A üç yüz elli sipariş etti. Emirates altmış beş adet sipariş verdi. K L M ve Qantas gibi tarihsel olarak sadık müşteriler bile büyük ölçüde Airbus'a yönelmeye başladı.